Değil, yaşayan ölülerin gecesi. Ama mecburen, mecburen, mecburiyetten.
Nereye lan? Bir akıcı bakıp çıkmaya mı geldin?
Çemkirme lan, aşufta! Yarın Noel Baba sana yükte hafif, pahada ağır hediyeler getirsin diye çalışmalarım olacak.
Ha, vallahi mı aşkısı?
Ah canım! Bu adamın kendi küçük yüreği kocaman bir insan. Değerli bir abimiz olduğu her hal ve harekatından belli. Ama çoluğu çocuğu var, ne yapsın kız? Yılbaşı gecesi herkes Gangnam Style yaparken, timsah yürüyüşü yaparken bu garibim içi kan ağlayaraktan meymenetsiz karısına timsah gülümsemesi yapacak. Anlayışlı olsana öküz Tülay. Tuh senin suratına.
<laughs> Zerrin kaç para istiyorsun?
İki bin yeter güzel abim.
Oha! elli veririm tamam.
Sen al o eli münasip bir yerine sok. Ben az sonra suratına tükürürken lazım olur. Çıkarır suratını silersin bebeğim.
Konuşma lan! Tülay, yarın sabah görüşürüz. Sen hediyeni düşün, ben de bütün gece gözümde yaşlarla seni düşüneceğim.
Çok üzülme aşkısı. Hadi iyi seneler.
Tülay'ım, elf gibi kadınsın. Bu hobbiti nereden buldun sen ya?
Sen beni geç de. Sen ne yapacaksın iki bin kağıdı?
Elbiseydi, jertiydi, kırmızı dondu, Bünyamin'e hediyeydi derken ekonomik krizdeyim. Bir kaçak içki işi var. Ona girip krizi fırsata mı dönüştürsem diyorum.
Bünyamin'e hediye mi? E sen Bünyamin benim boyalı ayağımı kirli sanıp benden soğudu dediydi.
Isıtırız gülüm, buzurlar bile eriyor, boş ver. Varlıklı, yakışıklı, gür saçlı ve nedense beni beğenmiş bir mal bulmuşum. Bırakacağım, yılbaşı gecesi bensiz geçirecek ha. <laughs> Empati planım devrede. Uyduyu fırlattım, yörüngeye girmesini bekliyorum.
Uydu mu?
Vallahi uydu uydu. Uymadı gidip ben giydireceğim ayağına o ayakkabıları.
Kim göndermiş bunu ya? Biraz vuruyor ya.
Ana siyah. Yavaş yavaş Michael mı oluyorum lan? Ay ayakkabı boyadı. Allah kahretmesin. Puh! Hadi bakalım. Bakmaya kıyamayacağın ayaklar amele ayağına döndü. Ne yapacaksın şimdi Bünyamin? Kirli gibi duruyor ya. Bu ayaklarla aynı yatağa giremem ben. Ay kendimden soğudum. Zerrin. Biz sana çok büyük yanlış yaptık Zerrin.
Oh. Oh. Bu ne izdiham be abicim? Gömleğin tanesi yedi yüz lira sanırsın ki Kızılay bedavaya dağıtıyor.
Ben hiçbir şey göremedim ki. Kadın seninle kapılıp oradan oraya sürüklendim. Ne aldın Deniz'e?
<laughs> Bilgisayar faresi altlığı. Az değil mi?
Ya yüzükten fare altına nasıl düştün ya? Ya
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.